Güneşli, harika bir gün. Albay yemek istiyor galiba. Çok acıkmış olmalı, karnı gurulduyor. Aha, Domdom yemekleri getirdi. Mis gibi kokuyor. Albayın gözleri açıldı. İşte harika yemekler, buyurun. Hepsi nefis kokuyor. Bu da ne? Bunların hepsi basit yemekler. Benim yemeklerden neden yapmadın? Ah, albay hayal kırıklığına uğradı. Oh, o da ne? Tamam ağlama, sakin ol. Senin istediğin yemeği yapacağım. Lütfen ağlama. Ah, işte minikler geldi. Neler olduğunu anlamaya çalışıyorlar. Televizyonu açtılar. Ah, televizyonda yemek programı var. Program Domdom'la albayın ilgisini çekti. Bakalım neler yapılıyormuş bu programda. Lezzetli tavuk. Miniklerin ağzı sulandı. Albayın da canı tavuk çekti. Çok güzel kokuyor gibi. Domdom şimdi tavuk yapacak. Aa, televizyonu söktü, mutfağa götürüyor. Programı izleyerek tavuğun nasıl yapıldığını öğrenecek. Minikler de onu izliyor. Evet, tavaları çıkardı. Acaba hangisini kullanmalı? Minikler bir plan yapıyor. Şapkalarını giydiler. Asistana ihtiyacın var mı? Evet, bu harika olur. Hadi işe başlayalım, anlaştık. Oh, bu ne yapıyor acaba? Aa, sunucunun yerine geçti. Şimdi yanlış tarif verecekler. Aa, yumurtalara dikkat edin. Oh, olamaz. Şimdi yanlış malzemeleri koyup bir yemek yapmasını sağlayacaklar. Evet, biraz baharat. Evet, harika olacak. Domdom daha dikkatli olmalısın. Seni kandırıyorlar. Zavallıcık keyifle yemek yapıyor. Evet, fırçayı al. Yumurtaları karıştırıp tavuğa sür. Bu ne yapıyor? Böyle öyle sürülmez ki. Sakin ol, sakin ol. Biz halledeceğiz. Önce güzelce karıştıralım. Sonra sana sürelim. <laughs> Evet, işte oldu. <laughs> Albayın karnı iyice acıkmış. Saat kaç oldu? Yemeğim nerede benim?
Hey Domdom, yemeğimi yaptın mı? Ha, hayır olamaz. Ha, sakın içeri girme. Ah, oh, oh. Ah, biraz daha bekle lütfen. Evet, Hindistan cevizi. O Domdom şaşkın. Oh. Evet, Domdom'u hazırladılar, fırına götürüyorlar. Olamaz. Hayır, ne yapıyorsunuz siz böyle? <laughs> Albayın saati de doldu. Güzel kokular geliyor. Tavuk yaptı galiba. Evet, yemeğiniz hazır. Buyurun efendim. Oh, zavallı Domdom ne hale gelmiş. Oh, hayır olamaz. Minikler çok mutlu bu durumdan. <laughs> Soğan doğrarken ağlıyor. Patatesler soyuluyor, doğranıyor. Hindi pişirecekler galiba. Domdom'la albay onları seyrediyor. Hey, o domatesle ne yapıyorsun? O da ne öyle? Kitabı kaptılar. Hindiyi nereden çıkarttılar öyle? Evet, hindiye bakın. <laughs> Evet, işte bu kadar. Oo, minikler çok üzgün. Oo, miniklerin gözü döndü. Hayır, hayır, yapmayın sakın. Oo. Nasıl da korktular. Hindi çok sinirlendi. Aa! <laughs> Miniklerin haline bak. Hadi çocuklar kaçın hemen. Ah, minik ne yaptın? Fırına girdin, dikkat et. Oo, Domdom'la albay fırını çalıştırdı. Olamaz. Domdom yapmayın böyle, onu orada bırakmayın. Hindi şimdi seni yakalayacak, kaç çabuk. Aa, oh, tencereye düştü. Albay onu ateşin üzerine koydu. Oh, bu hindi ne yapmaya çalışıyor? Domdom, çabuk havalandırmayı aç. İşte düğmeler buradaymış. Ah, minik yaramaz vantilatörün üstündeymiş. Şimdi görürsün sen. Oh, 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 oh. Albay ne yaptın? Hepsini birden kaynatacaksın.
Al bakalım Domdom. Domdom harika hamurlar pişiriyor. Minikler onların yaptıklarına göz koydu galiba. Şunlara bakın. Nasıl da eğleniyorlar. Haha, saldırıya geçtiler. Albayın aklına pratik bir yöntem geldi. Haha, artık hamurları hızlıca pişirebilecekler. Hadi minikler, hamurları yollayın. Al bakalım. Haha. Ve sebzeler de yollandı. Hepsi harika doğrandı, hem de çok hızlı. Harikasınız çocuklar. Siz kazandınız. Güneşli harika bir gün. Pizzacı pizzayı getiriyor. Mis gibi pizza kokuyor. Aa, o da ne? Minikler kokuyu aldı bile. Hepsinin ağzı sulandı. Pizzacı kapının zilini çaldı. Aha, eyvah, minikler pizzayı kaptı. Domdom sevinçle kapıyı açtı. Oh, pizza! Domdom mis gibi pizzayı kokluyor. Kokudan ağzı sulandı. Domdom kutuyu açtı ama o da ne? Bu kutu bomboş. Pizzacı da çok şaşırdı. Olamaz. Aa, pizzacıya ne oldu acaba? Minikler pizzayı yemiş bile. Minikler pizzacı ve Domdom'un şaşkınlığına gülüyor. Pizzacı kızgın, Domdomsa şaşkın. Domdom pizza parasını kapıyor. Boş kutuyu pizzacıya veriyor. Pizzacı çok kızgın. Domdom'un üstüne yürüyor. Aa, minikler çok eğleniyor. Ah, o da ne? Pizzacı Domdom'u pataklayıp parasını geri alıyor. Domdom bu kez öfkeli. Hayır hayır. Minikler de yukarıdan sarkıp oh, oh hayır hayır. Neler oluyor böyle? Domdom olanı anlamaya çalışıyor. Eyvah, şimdi de arılar. Pizzacı yeniden geldi. Elinde yeni bir pizza var. Şimdi kapı zilini çaldı. Aha, pizzacının burnuna kim dokundu? Aradığı kişi tam da yukarıda. Aha, Domdom değil mi bu? Miniklerden önce davrandı. Domdom bu kez mutlu mutlu sırıtıyor. Minikler boş durur mu? Daha yukarıdan Domdom'u izliyorlar. Domdom endişeli. Olamaz, pizzayı yine kaptıracak. Ah, hayır. Domdom pizzayı yemek için kendine sakin bir yer arıyor. Mutfak olabilir. Domdom yine de emin olmak istiyor. Şöyle bir kontrol et bakalım. Madem ortam uygun, şimdi yemeye başlayabilirsin. Mis gibi pizza kokusu. Domdom'un ağzı sulandı. Ama yine mi olamaz? Pizzayı yine kaptırdı. Domdom kızgın. Minikler pizzayı kapıp kaçıyor. Koş Domdom, yakala onları. Minikler yapmayın. O da ne? Hadi yetiş onlara Domdom. Evet. Oh, hayır. Domdom dikkat et.
Oh. Oh, yine kaçırdı onları. Oh, dikkat et Domdom. Oh. Domdom'un kafasında yıldızlar uçuşuyor. Domdom'u yine çok kızdırdınız minikler. Eline geçen kaykayı miniklere fırlatıyor. Tam isabet, minikler bunu hiç beklemiyordu. Pizza havaya fırladı. Minikler çok şanslı, kaykayın üstüne düştüler. Hızla yol alıyorlar ama durun durun, aşağıya düşeceksiniz. Minikler kurtulmanın bir yolunu buldu. Oh, hadi bakalım şimdi tekrar yukarı. Aha, hayır, kaç Domdom. Domdom miniklerin hedefinde. Oh, olamaz Domdom, camdan çıkmamalıydın. Oh, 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 oh. Domdom dikkat et. Oh, oh, oh. Domdom dümdüz oldu. Domdom ne okuyor? Aha, Domdom'un okuduğu pizza tarifi. Pizzayı kendi yapmaya mı karar verdi? Evet evet, tam da öyle. Ama minikler boş durur mu? Domdom'un pizza malzemelerini değiştiriyorlar. Dur Domdom, onlar doğru malzeme değil. Hayır, Domdom malzemeleri karıştırdı bile. Bak bakalım Domdom, kitapta daha neler var. Madem hamur yaptın, şimdi peyniri rendele. Biraz da sos ekle bakalım. Her şey bittiğine göre şimdi fırına. Domdom gerçekten çok acıktı. Minikler meraklı olanları izliyor. Ah, bu duman da ne? Ama bu koku hiç normal değil. Ah, hayır olamaz. Sana yanlış malzeme olduğunu söylemiştim. Oh, Domdom vazgeçmiyor, tekrar deneyecek. Ama bu kez çok dikkatli. Tüm malzemeleri kontrol ediyor. Her şey tamam. Başla bakalım Domdom. Şimdi malzemeleri karıştırabilirsin. Evet, harika. Oklavayı alıp hamuru açmaya başla. Güzel. Şimdi peyniri rendele. Ha, o da ne? Yoksa minik yardıma mı geldi? Miniğin amacı tabii ki yardım değil. Dur, yavaş ol Domdom. Oh. Oh, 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 oh. Domdom pizzadan vazgeçti. Şimdi havuçları doğruyor. Acaba ne yapacak? Minikler boş durur mu? Dikkatli olmalısın Domdom. Minikler neden Domdom'un bacaklarını boyuyor ki? Minik yine bir şeyler planlıyor gibi. Hayır Domdom, doğradığın havuç değil. Dikkatli olman gerekiyordu. Aa, olamaz.
Oh, oh, oh. O üzerine düştüğün tepsi mi yoksa? Haha, o da ne? Minikler durun, o pizza değil, Domdom. Bence fazla gülmeyin minikler. Domdom tezgahın üstüne bir dilim pizza koyuyor. Minikler bu fırsatı kaçırır mı? Pizzayı yemeye başladılar bile. Ha, bu da ne böyle? Minikler pizzaya yapıştı. <laughs> Minikler pizzadan kopamıyor. Ah, şimdi anlaşıldı. Domdom pizzaya yapıştırıcı koymuş. Domdom bu kez çok keyifli. Artık rahatça pizzasını yiyebilir. Minikler sadece seyrediyor. Domdom pizzayı kesmeye başladı bile. Ama bıçağı ne oldu? Domdom yine sinirli. Pizzayı kesmekte kararlı. Ah, Domdom pizzayı dilimlemeyi başardı. Of, bu mis gibi koku minikleri daha da acıktırıyor. Dur minik, sakin ol. Aa, minik yapışkandan kurtulup pizzayı kaptı bile. Ama bir tuhaflık var. Ne olduğunu anlamadan yememeliydin Domdom. Olamaz dişlerin. Kapıda pizzacı yeniden göründü. Pizzacı dikkatle zili çalıyor. Aa, miniklerin pizzayı kapacağı belliydi. Minik sadece bir dilim mi almış? Pizzacı olayı anlamaya çalışıyor. Oh hayır. Aa, Domdom değil mi o? Aa, olamaz. Minikler ve Domdom sonunda anlaşmış. Pizzayı birlikte yiyorlar. <laughs> Ne kadar güzel bir yer. Domdom ve Albay geldi. Kocaman bir oyun parkı burası. Eğlenmeye mi geldiniz çocuklar? Oo, harika oyuncaklar var. Oh! Ah minikler, yemek sepetine mi saklandınız? <laughs> Albayın kafası şişti. Domdom arkadaşınla dalga geçmemelisin. Hadi gel şunlara bakalım. Bak, bunu denemeliyiz. Albay korkuyor anlaşılan. Oo, çok yüksek. Hadi dostum korkma. Yuhuu! Evet, harika. Aa, albay ne oluyor sana böyle? Ah minikler, dalga geçmeyin. Ne yapıyorsunuz siz? Albayın kollarına bakın. <laughs> Köpek balığı olamaz.
Şuna binmeye ne dersin? Hayır, asla binmem. Ha, lütfen, lütfen. Hayır. O halde ben biniyorum. Minik yaramazlar bu sefer ne yapacaklar bakalım. Dikkat et Domdom. Ah, çok hızlı. Ah! Ah, minik yapma. Bu çok tehlikeli olabilir. Ah, Domdom sıkı tutunmalısın. Hayır! Oh, oh, oh. Ne hale geldi zavallılar. Ha! Şimdi ne yapacaklar acaba? Çok güzel. Oh. Oh. <laughs> Harika. <laughs> Oh. Oh, hayır, olamaz. Aa! Hayır minikler. Oh. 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 <laughs> Oh. Bu kadarı gerçekten çok fazla. Piknik yapacaklar galiba. Bakalım yemek için neler getirmişler. Oh. Her şeyi yemişler. Olamaz. Saçmalama Domdom. Kaçıyorlar. Durun. Al sana. Oh, oh. Ah. Buraya gelin. Bak burada ne var? Aa, oh. Domdom atlı karıncaya binmiş. Eğlenceli görünüyor. Oh. Bunlar kovboyculuk oynamaya başlamışlar. Dur, ateş etme. Ah, hayır. Oh, durun. Oh. Albay nasıl da seviniyor. Hey, neler oluyor? Gel buraya, kurtaracağım seni. Şimdi görürsünüz siz. Ha? O da ne? Oo, bizimkiler çok korktu. Ama bu çok tehlikeli, yapmayın. Oo.
Şeker makinesi. Oh, Domdom'un şekerini aldı. Artık rahat bırakın onları. Şimdi rahatça yiyebilir. Hayır! Ah, zavallıcık çok üzüldü. Alın size şeker. Alın bakalım, alın, alın, alın. Tamam, tamam, pes ediyoruz, tamam. Ha şöyle. Yine bir şeyler karıştırıyorlar. Bunlar gerçek şeker mi acaba? Bence dikkatli yiyin. İşte olan oldu. Oh. Oh. Minikler her zamanki gibi yaramazlık peşinde. Ah. Hayır. Ah, albay, albay lütfen dikkatli ol. Oh, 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 oh. Albay dondurma aldı. Sürpriz yapacak. Ha, olamaz. Dondurmalar nerede? Oh, nasıl da keyifle yiyorlar. Albay çok sinirlendi. Ha, görürsünüz siz. Bu da ne böyle? Bak yukarıda ne var? Oh! <laughs> Lezzetliymiş. Korkma sırası sizde ufaklıklar. <laughs> Hey! Ne yapıyor bu böyle? Ah, trenin vagonları dağıldı. Albay sinirden çatlamak üzere. Hayır! Oh! Ah, oh! Minikler çok eğleniyor. Aa! Oh! En iyisi buradan çekip gitmek. Bu eğlence biraz fazla geldi onlara. Ha, o da nedir acaba? Ha? Hop, hop, hop. <laughs> Ya gördünüz mü? Bunu hak ettiniz. <laughs> Çak! <laughs>